Sarı ve mavi üçgenler eş dik üçgenler. Alfanın karşısındaki kenarları da birbirine eşit. Şuraya da beta diyelim. Dolayısıyla burası da beta olur. Alfanın karşısındaki kenarlar eşit olduğu için bu kenarla sarı üçgendeki alfanın karşısındaki kenar birbirine eşit olur ve burası, burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. Burası alfa ise burası beta olsun demiştik. Benzer şekilde alfa doksan, burası beta olur. İkizkenar üçgen olduğu için bakın burası da beta oldu. Şimdi şurası yüz beş derece olarak verilmiş. Dolayısıyla burası yetmiş beş derece olur. Alfa ile yetmiş beşin toplamı bana iki beta'yı verir. Alfa artı beta'nın doksan olduğunu biliyorum. Dolayısıyla iki ile çarparsam iki alfa artı iki beta yüz seksen olacak. iki beta yerine alfa çarpı alfa artı yetmiş beş yazıyorum. Eşittir yüz seksen. üç alfa eşittir yüz beş. Alfa eşittir otuz beş derece.